Evet. Evet, yayında mıyız? Evet beyler, salsa. Aman aman. Evet, selamlar beyler. Keşfetimiz kapalı gün 9999. Bugün tekrardan yayındayız. Ama moralimiz değil, morallerimiz bozuk şu an. Keşfetimiz kapalı. Bu arada kamera kasıyor. Neden olduğunu bilmiyorum. Kamera çok pis donuyor. Niye donuyor? Fikrim yok yani. Kamera neden kastının bir fikrini <laughs> kameranın neden kastığını bilmiyorum. Kameranın <laughs> oğlum bak gülme lan. Bunu bilmiyorum. Okuyamıyorum ki anasını satayım. Gözükmüyor, dur. Merhaba abi, ben geldim. Hoş geldin kardeşim. Gece gece geldik. Ne yapalım, gelmeseydin lan. Abi neden kafan üstten ve alttan basık? <laughs> Neden biliyor musun? İşte o yüzden bak. Ha bu yüzden. Bak. <laughs> Bu yüzden işte. Onu sikeyim, oha bu kim? Bu sefer de uzun olduk amına koyayım, dur. Geç. Bu arada kamera kasıyor niye? Oha niye bilmiyorum. Kasıyor yani. Niye kasıyor oğlum harbi, what the fuck? Dur dur abi, şu dolandırıcılara bir bakalım dur. Şunu bir kıssana 2 dakika. Eyvallah. Abone ol, ekranda ismi çıksın. Ah nah çıkıyor kanka. Ayakkabı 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 30 ediyormuş. Ayakkabı şu garip kekoya benzeyen adam 20 ediyormuş. Ay bir dakika, yo yo yo. 30 bak tamam, 30 bunlar. 10 20 30 ediyor. Bunlar nasıl 20 ediyor oğlum? 5 o zaman bu 5 olması lazım. Bu 10 o zaman. Yo 10 10 10 yo. 5 mi? Yo. 10 15 20 bunlar 5 ediyor. Tamam, toplam 20. Bu kaç ediyor? 5. Bir de 6 7 8 9 10 11. Hayır. 4 o zaman bunlar 4 4. 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Tamam. Bunlar da 4 mü ediyor? Evet 4 ediyor. Ayakkabı kaç ediyordu? 10 ediyor. 5 ediyor. 4 ediyor. 10 ediyor. 5 ediyor. 4 ediyor. 10 15 16 17 18 19. 19 eder amına koyayım. Siktir. Oha adam yayını çöküyor amına koyayım. Benim yayınım da çöküyor adam yayını çöktüğü için. Ne alaka, bu nasıl mantık oğlum?
Canımı hiç yakmazdın. Bütün inanışlar aptallık.
Ne diyorsun oğlum?
Aptallık hala gitmedin mi? Olur yok hiç onun
Hiçbir şey anlamıyorum ki amına koyayım dediğinden.
Aynı.
Bu kim oğlum? Reis sigarasında tabi.
Yani olayı ne anasını satayım? Oyunun değil. Şeyin, yayının olayı ne anasını satayım? Yani Türk bayrağı mı atıyorsun? Ben de atayım dur. Kamera çökmezse inşallah. Telefon çökmezse atacağız. Sen git şuraya. Ne diyor oğlum? Dur lan kalp, kalp değil ne kalbi oğlum? Bayrak atacağız dur. Bayrak bulmam lazım. Bayrak nerede bayrak? Bayraklar yani. Bayrak derken yanlış anlamayın. Bayraklar demek isterim anlayın işte. Aha buldum. Oğlum siz kimsiniz lan burada Türk bayrağı varken? Aman oğlum sizin ha. At at gönder Türk bayrağını. Bu arada gördüğünüz gibi arkada da var. Anlaşılan Türk bayrağımız. Can you say your country in game diyor. Hiçbir sik anlamadım geç. Ya işte, ama da sinir oluyorum bak şunlar var ya şunlara. Bunlara sinir oluyorum ya. Adam bak 1700 izleniyor oğlum, 1700'lük ne yapıyorsun sen?
Chat, don't send the 6-7 gift.
Oğlum sen 1700'lük ne yapıyorsun?
I'm serious.
Did you see the drip that he had on his crown? You know what I'm saying? His royal scepter. Did you like that? Is that something that you're striving for as a black man?
What the fuck? Bu ne oğlum?
To raise your youth up, not us to be gangsters, thugs, and hustlers and pimps, but to be strong black men that take care of their family, take care of their queens, and walk in the divine light of Ra.
Bu ne kanka?
Everybody got a choice. Like I tell everybody all the time, everybody get 12 hours of light every day. What you do with your 12 hours of light is up to you. Some of y'all take y'all 12 hours of light and say, I'm going to be a gangster. Me, I took my 12 hours of light and said, I'm going to be a king.
Ha?
Choices. We all got them.
What the fuck?
You get 12 hours of light every day.
Is it up, chat? Bro. Okay, I gotta lock in.
6-7.
Oh, first.
Oğlum bu 6-7 olayı. Amin kardeşim.
Not branded.
Ya abi bu 6-7 olayı bitmedi bir türlü ya. Abi bak. Keşfette görüyorum tamam mı? Şöyle bekleyin. Telefon lütfen sabit dur. Keşfette görüyorum kanka, adam şöyle yapıyor. 6-7. Ne abi bu 6-7 olayı ne kanka? Bir tane çocuk böyle yapıyor. Geliyor böyle. Bak şöyle yapıyor hatta dur. Kamerayı kocaman yapayım da görün amına koyayım. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim, bu da çok fazla oldu lan. Al işte görün işte abi. Kamera 5 FPS ama ya dayanacaksınız. <laughs> Bak. Abi random bir tane adam geliyor şöyle yapıyor bak. Çocuk aslında. Bak. Burayı şey düşün işte. Çocuğun olduğu yer düşün. Çocuk böyle geliyor kanka. Böyle diyor ki 6-7 6-7 yapıyor. Çocuk ünlü oluyor kanka. Niye abi ya? Bir de bir yıl sonra ünlü oluyor. Hemen ünlü olmuyor çocuk. Bir yıl sonra ünlü oluyor.
Kafam kaşınıyor ya of. Abi niye yani? Çok gereksiz saçma. Neyse dur bakalım. Dur oo kamera. Oo 2 FPS 2 FPS. Oo yeah. <laughs> Yüzüm çöktü bu ne amına. Tamam çözelim, gelin çözelim abi, ne diyor? Bu soruyu çözebilen var mı? Var kardeşim. Bir gölde 18 ördek var. Tamam aklınızda tutun, 18 ördek varmış. Kameram çok pis gibi duruyor ya. Hah. Tamam 18 tane ördek varmış beyler. Şimdi 5 tanesi uçmuş gitmiş. Nereye giderse artık. 4 tanesi de yüzmüş. Yani 5 tanesi uç... Nasıl lan? Ha tamam. Şimdi bak 5 tanesi uçmuş gitmiş işte bir yerlere. 4 tanesi de yüzmüş. Niye yüzmüş bilmiyorum. İkisi karaya çıkmış. Kaç ördek kalmış? Mantık sorusu. Bak şimdi 5 tanesi gittiğine göre şimdi geriye kalıyor ne kadar abi? 10, 10, 13, 10 dakika beynim sikildi şu an. 13 tane kalıyor. 12, 11, 19 kalıyor. İkisi de kare çıkıyor. Kaç kalıyor? 9 mu kalıyor? What the fuck? 9 mu kalıyor? 9 9, 8, 7 kalıyor. 7 oğlum. Bak 5 tanesi uçuyor gidiyor işte. Sıkılmış artık adamlar. Demiş ki lan bak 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 demiş adam gitmiş işte. Adam dedim de ördek amına koyayım. İşte 4 tanesi de gitmiş işte. Bir yere gitmişler bilmiyorum. İkisi de karaya çıkmış. Ama o zaman 7 tane ördek kalıyor geriye. Aynen tam da o 7 amına koyayım. Bu ne kanka? Abi niye benim keşfetim böyle ki?
Hiç fark etmez yazdı.
Bu ne kanka? Dayının kızının babasının kardeşi senin neyin olur?
Melis sesim kısıldı.
Bir dakika.
Azerbaycanlıyam demiş. Hoş gelmişsin Bakülü.
Aga bir dur, bir dur ama.
Hamınızın ellerinden öpeyrem. Ben bir sok alıp
Agacım bir dur. Ha. Dayının kızının babasının kardeşi senin neyin olur diyor. Abi ben ne bileyim amına koyayım. Oha kanka. Babasının kardeşi. Oğlum ben ne bileyim. Yayın gecikiyor. Yayın gecikiyor mu harbi? Abi ben ne bileyim amına koyayım. Oha kanka. Yayın harbi gecikiyor lan. Dur dur. Bakayım biraz dur. Oha yayın harbi gecikiyor lan. Dur dur. Bakayım biraz dur. <laughs> Oğlum bayağı bir gecikiyor yayın yalnız beyler. Ne sıkıntı yok yani. Yapacak bir şey yok beyler ya. Siz yayını izleyin sadece. Yayın gecikiyor evet ama siz yayını izleyin oğlum, boş verin yani. Ha oğlum yapacak bir şey yok. Böyle yani şu an. Kameram kasıyor niyeyse. Kameram niye kasıyor bilmiyorum ama hiç bilmiyorum nedenini yani ama kameram kasıyor şu an. Kameram çok kasıyor. Eskisinden de kasıyor. Niye bilmiyorum. Neyse dur. Bence kayınço oluyor kanka. Kayınço, kayınço, kayınço. Geç.
It's necessary to know how
Abi Instagram Reels mı YT Shorts mu? Kanka şimdi ikisini de değerlendirelim. Bak öyle cevap vereyim. Bu ananı kolum. Bak bu YouTube Shorts'tu, bir de Instagram Shorts'una bakalım abi. Instagram Shorts'una bakalım. Instagram'a keşfetme işte. Bak bu YouTube, bu da Instagram abi. Al.
Al ilk başta ne çıktı mesela? Bu ne kanka? <laughs> Tövbe yarabbim ya. 2.
Breaking news, Roblox has reverted the chat update after major backlash.
İlk defa normal bir şey çıktı. Roblox'la alakalı işte. Geç kanka. Hiçbir şey anlamadım. Tamam, şu an güzel gidiyoruz. 3'te 1 mi? Kaç ne işte? Evet, hiçbir kalmış. Oo ne diyor oğlum? Buyur.
Bir şarkı fısıldarım
Maalesef öyle bir dostum yok.
gün batarken. Dünya döner tek
Bak abi. PlayStation 3 kasa 500 GB orijinal tek kol 40 oyunu. Kanka yani 2026'da da PlayStation 3 almazsın be. 2026'dayız oğlum.
Çok güzel ayakların var. O hemi doktor hemi mizah var, nikah basılır.
Galiba.
Merhaba.
Bu adam niye var ki abi? Sadece bu yani. Bir şey bilemiyorum. Neyse kar yağıyor yok. Keşke benim de setup'um canavar olsaydı ama böyle maalesef.
Hepinizin sesini kayıt altına aldılar. Önce sizi aradılar. Alo demenizi, orada kimse var mı demenizi beklediler ve daha sonra bu
Ne alaka oğlum? Bir dakika. Abi Blok 3 mü yoksa Level C5 mi? Kanka Blok 3 tabii ki amına koyayım. Level C5 boş boş şarkılar yapıyor ya. Bir dakika. Abi Blok 3 mü yoksa... Tabii ki Blok 3 oğlum. Bu gerçek mi? Fuck. Bu adam niye bunları yapıyor? Diyeceğim de dur oğlum. Belki zihinsel sorunlar vardı neyse. Instagram keşfetim daha kötü olduğunu fark ettik. Bir evimde yaptığımı düşünsenize. Bu arada kesinlikle adamla daha içmiyorum. Kesinlikle yanlış anlamayın. Sadece öyle yapıyorum. Öylesine yapıyorum yani. Şey yapmayın şimdi ya. Adamla daha geçiyor falan demeyin bana amına koyayım. Neyse geç.
Geldiğimi biliyorum, sen de biliyorsun.
Shut the fuck up bro.
Güzel olur gelişi güzel, bana gülüşüne bırakıyor her işim biter.
Dur şöyle.
Bir dokunamadım o konuda zoruma gider. Sana gökyüzü açıyorsa bana da güzel.
Porno o ne diyor oğlum?
Taramalı makinadır yanımda ise. Güzel olur güzel olur gelişi güzel, bana gülüşüne bırakıyor her işim biter. Bir dokunamadım o konuda zoruma gider.
Beklesenize beyler.
Sana gökyüzü açıyorsa bana da güzel. Taramalı makinadır yanımda.
Bunun olayını anlamadım hala. <coughs> What the fuck? Oy bak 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 geçiş oldu, fark ettiniz mi? Aga sen bir dur. Geçiş oldu ha. Bak oldu böyle, çok garip oldu ama. Kameram nasıl kasıyor merak ediyorum.
Bak oldu böyle, çok garip oldu. Kameram nasıl kasıyor merak ediyorum.
Şimdi abi şu an gecikme oluyor mu ona bakacağız beyler, bakın şimdi. Gecikme oluyor mu şu an?
Şimdi abi şu an gecikme oluyor mu ona bakacağım.
Şu an gecikme oluyor mu?
Gecikme oluyor mu şu an?
Geçen gün Midpoint'e gittim, bana dediler ki kaç kişisiniz, ben dedim ki ben ve agalarım. İzliyoruz.
Geçen gün Midpoint'e gittim, bana dediler ki kaç kişisiniz, ben dedim ki ben ve agalarım.
Oo abi öyle mi oluyor ki? <laughs> Dur beyler ben normal yayın açıyorum, durun. Tabii böyle olmuyor. Ben normal yayın açıp geliyorum. Normal yayın nasıl normal yayın? Yani şu YouTube'dan o açılan. Çok gecikme var hacı, bekleyin geliyorum ben. Hemen açıp geleceğim. Tamam beyler geliyorum şimdi, dur. Yeniden yayın açıyorum, hepiniz gelin tamam mı? Kim varsa yayında. Kimler varsa daha doğrusu.